Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, otuz sekizinci bölüm setinden ilk kamera arkası görüntüler gelmeye başladı ve bundan sonra sizler için otuz sekizinci bölüm setinden yepyeni kareler paylaşacağız. Biliyorum ki herkes büyük bir merakla otuz sekizinci bölüm fragmanını bekliyor. Sizler fragman beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.